Bekleyelim.
Neyi bekliyorsun?
Onlar göre göre gelecekler.
Konuş sürekli, yoksa gelmezler.
Like abone olanların ismini yazıyorum. Geçenlerde bana olmuştu, ben de kendimi gösterdiğim için bu sefer sadece şey gösteriyorum, defteri. Daha kimse gelmemiş. Like artı abone olanların ismini yazıyorum.
Devam et. Sen sürekli de biri geldi mi kalır. Biri gelene kadar desen.
Like abone olanların
ismini yazıyorum.
Bir şey olmaz. Zaten daha kimse yok. Sen sürekli gelene
Like ve abone olanların ismini yazıyorum. Hemen gelenlerin şimdi ismini yazacağım. İşte biraz videolardan bahsedeyim. Bu aralar videolarım hiç izlenmiyor. Videolarımı izleseniz iyi olur ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Canlı yayına da like atıp abone olmayı unutmayın.
Bende de başta böyle oluyor. 2-3 dakikadan sonra oluyor.
Şu an
Sen sürekli de like artı abone olanlar.
kişileri bekliyoruz. Like artı abone olanların ismini yazıyorum. Burada iki defter var. Yani daha kaç tane yazarız bilmiyoruz. İki tane sayfa yazacağız bence. Daha fazla yazamam. İki sayfa hazırladık önceden. Ondan dolayı iki sayfa yazacağım.